Ben çekiniyorum. Halil İbrahim'den ben beterim.
Yaşlar geldi mi?
Yapılan sarı serum eşimi maalesef 20 saat kısa bir süre içinde benden alıyor. Eşim bir gün öncesi de devlet hastanesine gitmişti. Orada boğaz spreyi ve ağrı kesici verip gönderildi. Eşim bir an önce toparlanmak istedi çünkü biz Umre'ye gidecektik. Umre hazırlığı yapıyorduk. O yüzden bir an önce toparlanmak istediği için bunu duymuş ve buraya gitti. Arkadaşıyla beraber gittiği bu klinikte alerjim var mı diye sormuşlar. Bilmiyorum diye cevap vermiş eşim. Buna rağmen hiçbir tetkik yapılmadı eşime. Direkt serum vermişler. 10 dakika kısa bir süre nefes alamamış. Kalbi durmuş. Orada müdahale yapamamışlar eşime. Oradan oraya koşturmuşlar. Hatta bir metal kaşık isteyip nefesini açmaya çalışmışlar ama yetersizdi. Yanındaki gittiği arkadaş hemen 112'ye gidiyor. 112'yi arıyor. 112 geldiğinde yoğun bakıma kaldırıyor eşimi. Eşim orada maalesef kaldırımda çok geçti. 20 saat çok kısa bir süre içinde eşimin vefat haberini aldım maalesef. Eşime ihram yerine kefen giydirdim. Bu sarı serum ne kadar tehlikeli olduğunu maalesef içim yana yana öğrendim. Benim iki çocuğum babasız kaldı. Eşimin gençliği gitti. Maalesef ben de işin bu boyutunu bilmiyordum. Araştırdığımda öyle bir bilgiye denk geldim. İki doktor burayla ilgileniyormuş ve bir tanesi maalesef kan değiştirmekten dolayı zaten bir soruşturma kapsamında diploması askıdaymış. Eşimi de maalesef hayattan koparan diğer doktorun diploması varmış. Benim eşimi de hayattan koparan o doktorun diplomasının askıya alınmasını istiyorum. Çünkü benim evime ateş düşüren doktorların elini kolunu sallayarak şu an hala o klinikte görev yapmasını istemiyorum.
Bir an önce gereğin yapılmasını bekliyoruz.
Bu klinik hala açık ve insanlara hizmet veriyor.
Maalesef. Maalesef bizim içimizi yakan diğer bir tarafta o. Eşim gideli 15 gün oldu. Ve orası hala devam ediyor. Hiçbir şey olmamış ki para kazanmaya devam ediyorlar. Ama bizim evimizde 15 gündür hayat durdu. Bunun hiç kimsenin umurunda değil. Bekliyorum. Gereğini yapılmasını bir an önce bekliyorum. Adalet yerini bulacak eminim.